Bal kafa. Ya acayip sevgi dolular. Bizim çoğu çoğu maceralarımız hiç böyle geçmiyor normalde. Gerçekten çok sevgi dolular. Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Merhaba de kameraya. Tam bana dedin, kameraya da merhaba der misin? Dedin mi? Aferin sana. Çok güzelsiniz biliyor musunuz? Çok da yakışıyorsunuz maşallah. Hı? Bal kafalar. Evet. Ee, bunlar eşler. Eş diyebiliriz değil mi onlara? Bu çocuğun adı Çirkin. Bu da Ateş. Aranız nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerinde mi? Mutlu musunuz? Bu erkek olan, e, dişi olan, dişi olan birazcık daha irice ve büyük. Zaten yaşı da büyük birazcık değil mi aşkım? Ha? Nasıl gidiyor? Aferin sana. Şimdi biz onların tırnaklarını keseceğiz. Küçük bir muayene yapacağız onlara. Mor dillerim benim. Evet, önce bir dinleyelim mi size? Ne oldu? Dinlemeyeyim mi? Bakayım sana. Aferin benim güzelime be. Bakayım sana da. Gel bakalım. Yarın tekrar kontrollerini yapacağım zaten de. Aferin sana. Ne oldu? Terk etmeye mi karar verdin masayı?
Sıkıldı hemen.
Bal kafa. Şimdi önce kimin tırnaklarını keseyim? Hı? Bakayım o güzel tırnaklara. İyi uzatmışsın ha tırnaklarını. Ucundan ucundan alalım birazcık dur. Ne oldu? Kaçacaksın. İstemiyor musun? İstersin istersin. Sakin ol. Bir şey yok ki. Ucundan ucundan alıyorum. Zaten çok uzamamış bu. Ne oldu? Niye yaladın beni? Seni de keseceğim. İstediğini söyle. Gel buraya bakalım. Bekle. Evet. Bu taraf çok uzamamış. Bunları çok ucundan ucundan alıyorum. <laughs> İstemiyor musun? <laughs> Arkalara da bakayım mı? Dur. Gel buraya. Kaçamazsın. Bekle bakalım. Çok az kaldı ki. Evet, aferin benim bir taneme. Bakayım buna da. Bakayım, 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 bakayım. Çok mu sıkıldın?
Çok uzamamış bunlar, ben çok böyle ucundan minik minik aldım o yüzden. Evet, sıradaki hanımefendi, sıra sizde mi? Manikür pedikür. Gel bakalım şöyle öne. Bakayım. Hmm, sen iyi uzatmışsın. Öpücük mü veriyorsun bana? Çocuğum ne yapıyorsun? Dur. Dur. <laughs> Her yerimi yaladın yahu. Ben de seni öpeceğim birazdan, bekle. Evet, bunu da alayım. Bak. Aferin sana be. Sen çok uslusun ha. Bir öpücük daha ver. Aferin sana. Onun gibi değilsin hiç. Bak o muzurluk yaptı. Evet. <laughs> Evet. Arkalara da bakalım şimdi. Gel böyle. Oturmak ister misin? Şöyle otur bence. Evet, otur. Hah. Aferin benim güzel kızıma be. Harikasın. Dur dur, ben hallediyorum. Tamam, ben hallediyorum. Ben hallediyorum. Bir saniye. Bana bırakabilirsin kendini. Evet, bravo. Son. Bitiyor. Bitiyor. Tamam, şöyle tutuver onu. Buna da bakayım. Aferin. Seni tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Evet. Sen, seni de tebrik ediyorum. Gel seni de öpeyim. Usul usul yanaşıyor. Allah'ım. Allah'ım. Evet, şimdi yanak sıkma vakti. Herkes bunu istiyor şu anda. Evet. Hmm, sıra sende. Senin de. Allah'ım yiyeceğim. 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 <laughs> Hadi bakalım, kaçıyoruz buradan. Hemen kaçalım buradan çabuk. Anlıyor da aşağı atlamaya çalışıyor. Ben indireyim seni, dur. Evet, buyurun hanımefendi. Hadi görüşürüz, iyi bakın kendinize, tamam mı? Yürü bakalım.